Hindistan'da bulunan Maharashtra'nın Gothane köyü yakınlarındaki ormanlık alanda avlanmaya giden dört avcı, iddialara göre ormanda garip hareketler sergiledi. Güvenlik kamera görüntülerini izleyen Kaplan Koruma Alanı yetkilileri, avcıları bir hayvana tecavüz ederken gördü. Telefonlarında görüntüler çıktı. Olay üzerine gözaltına alınan şahısların telefonlarında yapılan incelemelerde komodo ejderine tecavüz ettikleri anların görüntüleri bulundu. Ekipler, görüntülerle ilgili tutanak tutarak bir belge hazırladı. Dört avcı tutuklandı. Şüpheli oldukları belirlenen dört avcı, gözaltına alındıktan sonra çıkarıldıkları mahkemede tutuklanarak cezaevine gönderildi. S T, P M J K, A S adında oldukları belirlenen avcılar, önümüzdeki günlerde Hindistan Ceza Mahkemesi'nde yargılanmaya başlanacak.